Merhaba dostlar, ben Kaya. İnceleme Dükkanı'na hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bu inceleme videosunda Xiaomi'nin ürün gamı arasında yer alan Xiaomi Mijia M üç yüz altmış beş Pro iki ismindeki elektrikli scooter'ın detaylarına bakıyor olacağız. Bu videomuzda dostlar sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Elektrikli scooter kutusunun içerisinde neler var? Son dönemde özellikle İstanbul bölgesinde popülaritesini yakalamış olan bir ürün. İsterseniz hızlıca detaylara geçiyor olalım. Evet dostlar, scooter şöyle bir kutu içerisinde karşımıza geliyor. Şu tarafa baktığımız zaman gördüğünüz gibi tamamen üzerinde Türkçe dışında ibareler var. E, İngilizce, Fransızca, İtalyanca gibi Avrupa ülkelerini barındıran bir ürün. Ve ayrıca Rusya için de farklı bir dil seçeneği sunmuş durumda. İsterseniz şöyle kutuyu açıyor olalım. Bu tarafta bant var. Gayet gördüğünüz gibi sağlam tasarlanmış. Bu şekilde geldi ürün. Birazdan nereden aldığımı ve dolayısıyla son dönemde ürün fiyatlandırmasında nasıl bir politika izlediklerini de anlatıyor olacağım. Dostlar şu şekilde Bismillah diyerek açtık. Şu tarafta da aynı şekilde bir bant var. Bunu da açtık ve daha sonra dostlar bakın şurada görüyorsunuz. Açmak için klipsler var. Bu klipsleri şöyle yukarıya çekerek kutuyu açıyoruz. Evet. Şu şekilde iki tane kapağı var ki kapağı açtığımızda bizi gördüğünüz gibi dostlar scooter karşılıyor. Gerçekten köpüklerle sağlam bir sulama yaptıklarını söyleyebilirim. İçerisinde neler var? Bir defa dediğim gibi Türkçe olmayan e, garanti belgesi olarak düşündüğüm üç tane içinden kağıt. Bunları şöyle bir kenara bırakıyorum ve daha sonra bir poşet var. Bu poşetin içerisinde dostlar e, kurulumu yapabilmemiz için bir alyan anahtar var. İçerisinde vidaları söz konusu ve kullanım kılavuzu olduğunu düşündüğüm bir kitapçık mevcut. Bunu da şöyle bir bırakmış olalım ve daha sonra dostlar bakın şöyle scooter'ın gidonu var. Şu gidonu alıyoruz. Şöyle açmaya çalışıyorum. Evet, isterseniz şöyle bir poşetinden çıkarmış olalım. Evet dostlar, bu şekilde daha rahat görebileceğimizi düşündüğüm için ürünü masanın üzerinden yere bıraktım. Evet, şurada gördüğünüz gibi dostlar direksiyonumuz var. Bu direksiyonu şöyle e, takıyoruz. Tabii inceleme videolarını da izlemiştim. E, basit bir, evet ürünün basit bir kurulumu var gerçekten. Evet, kutu içeriğine devam ediyoruz. İçerisinde bir yedek lastik var. E, detayları ben e, sürüş videosu yaptığımda anlatacağım ama bakın şu ürün e, Xiaomi'nin bir alt modeli olan, yani şu elektrikli scooter'ın bir alt modeli olan Pro versiyonunda söz konusu değil. Türkiye'de yaklaşık seksen ila yüz yirmi T L arasında satılıyor. Dolayısıyla kutu içeriğinde yedek bir lastiğe yer vermiş olmaları önemli. İçin, içerisinde bir iç lastik de söz konusu. Daha sonra dostlar bir köpük var. Bu köpüğün içerisinde yine bir şarj adaptörü görüyorsunuz. Şöyle bırakayım şunu. Evet dostlar, bakın kutu içeriğinde bir şarj adaptörü söz konusu ve daha sonra bir şarj kablosu mevcut dostlar. Ve şimdi dostlar sıra scooter'ı çıkarmaya geldi. Gayet evet ağır bir ürün. <laughs> Öyle basit değil harbiden. Bayağı ağır bir ürün. Dağıtmadan çıkartalım istiyorum. Evet dostlar, şu anda ürünü gördük. Şurada şöyle biraz yakınlaştırayım. Evet dostlar, şurada şu direksiyonu içerisine yerleştirebilmemiz için şu kabloyu bir defa gidona yerleştirmemiz gerekiyor. Şöyle yavaş yavaş bırakıyorum. Tabii içerisinde sıkışma olmasını istiyorum. Evet, bakın tık diye yerleşti. Evet, gördüğünüz gibi tasarım noktasında ürünün direksiyonuna baktığımızda dostlar, sol tarafta bir fren kolu söz konusu. Hemen yanında bir zil söz konusu. Ön tarafında ise gördüğünüz gibi bir fener veya bir lamba diyebiliriz. Sağ tarafında ise gaz pedalı kolu ve dolayısıyla böyle bir kombinasyon söz konusu. Bu tarafa çevirdiğim zaman dostlar, şu tarafta görüyorsunuz hız paneli buraya konumlandırılmış durumda. Evet dostlar, gördüğünüz gibi scooter'ın kurulumunu tamamladık. Daha doğrusu vidalarını taktık. Bakın şurada göstermiş olayım. dört tane vidamız var. Şu direksiyonu gidona sabitleyebilmek için. iki tanesi ön tarafta, bir tanesi arka tarafta olmak suretiyle dört tane vidamız var. Bunları bize kutudan çıkan ağlayan yardımıyla direksiyonu gidona sabitliyoruz. Şimdi değişikliklere bakalım dostlar. Ne var ne yok cihazda. Şimdi cihazın bir defa görüntüsü tamamen bütün Xiaomi scooterlarla birebir aynı. Farkı ne diyecek olursanız, bir defa şuradaki fener, ampul, lamba her ne derseniz bir önceki modellere göre güçlendirilmiş. Tabii bunu test edeceğiz hem gece hem de gündüz olmak suretiyle. Bu test sonucunda artık ne kadar güçlendirilmiş onu görüyor olacağız. Gidonun üst tarafına baktığımızda burada bir Mi logosu sticker değil. Bunu özellikle vurgulamış olayım. Bildiğiniz buraya işlenmiş artık boyayla, yani basit bir sticker değil. Bunu söylemiş olayım ve gayet de şık duruyor dostlar. Hemen arka taraftan ön tarafa geçecek olursak şurada ön tarafta bir uyarıcı lamba söz konusu. E, motor nerede diyecek olursanız şu ön lastiğin içerisinde bir üç yüz watt gücündeki fırçasız bir motor söz konusu. Fırçasız olduğundan dolayı da sürtünme yok. Sürtünme yoksa da herhangi bir bakım gerektirmiyor dostlar. Lastiklerine baktığımız zaman gayet şişkin fakat tabii ki e, kontrol etmekte fayda var. Evet, şu tarafta gördüğünüz gibi sarı yapışkanlar söz konusu. Bu da dolayısıyla gece güvenliği sağlama açısından önemli. Evet, e, kampanaya, yani daha doğrusu üzerine e, duracağımız yere baktığımız zaman tırtıklı bir yapıya sahip ve şurada da bir Mi logosunu görüyoruz dostlar. Yavaş yavaş arka tarafa geçtiğimizde yine hem sağ hem de sol tarafta olmak suretiyle iki tane e, far var ve arkada ise bir stop lambası söz konusu dostlar. Ve Pro'dan farklı olarak bakın bu çok önemli.
Yorumlara baktığımızda arka çamurluğun sürekli ses yaptığı söyleniyordu. Bunun önüne geçebilmek adına şurada iki tane aparat var. Dolayısıyla e, sabitlenmiş durumda, ses yapmayacak gibi duruyor. Peki cihazın pili nerede? Dostlar, cihazın pili ayaklarını üzerimize üzerine koyduğumuz yerin altında e, bir batarya var. Herhalde iki bin, e, daha doğrusu on iki bin sekiz yüz miliamper güce sahip olan bir bataryayla gücünü alıyor dostlar. Evet, kısaca kutu açılımı bu şekilde. Ürünün duruşu gayet şık, malzeme kalitesi gayet yeterli ama ağır. Yani onu söyleyeyim, ben hani yorumlarda filan videolarda izledim ama hani bu kadar ağır olacağını düşünmemiştim. Özellikle yolda kalırsa, şarjı biterse, pili biterse veya bir lastik patlaması söz konusu olursa sıkıntılı bir süreç. Çünkü cihaz harbiden ağır bir ürün. E, fakat bunun dışında gördüğünüz gibi gayet şık bir ürün. Evet dostlar, Türkiye'de bu beş bin altı yüz bandından aşağı indi. E, dolayısıyla beş bin, beş bin iki yüz Pro modelleri işte beş bin yedi yüz civarıydı. Bunlar ise beş bin üç yüz, beş bin dört yüz T L'ye satılıyordu. Ama son dönemde artık bu Ekim ayı içerisinde fiyatlar dört bine kadar dayandı ve Pro modelleri de ortadan kalktı. Herhalde Pro iki modelleri tutulmadığı için, daha doğrusu e, satılmadığı için, çok fazla müşteri tarafından rağbet görmediği için e, bence Pro'yu çektiler ve Pro ikinin fiyatını düşürdüler diye düşünüyorum. Peki bu cihazın hızı nedir? Hızı bir defa maksimum yirmi beş kilometre. Saatte yirmi beş kilometre hız yapabilecek bir motora sahip. Ama şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bakın burada aslında altı yüz watt gücündeki bir motor var. Fakat bu motor e, tehlikeli olabileceğinden dolayı hızı üç yüze sınırlandırılmış. İnternette, şeyde, YouTube'da filan bazı yabancı arkadaşlar yazılım atmak suretiyle motoru tam kapasite olarak altı yüz watt'a çıkartıyorlar ve hız da dolayısıyla otuz iki otuz beş kilometre saat aralığına yükselebiliyor. Bunun ayrıca özelliği yaklaşık on beş yirmi derecelik rampaları rahat bir şekilde çıkabileceği söyleniyor. yüz kilograma kadar taşıma kapasitesi söz konusu. Lastiklerin üzerinde esasen yazması lazım ama şöyle bir yakından göstereyim. Hayır, lastiklerin üzerinde göremedim ama yüz kilograma kadar kaldırma kapasitesi var. Taşıma kapasitesi diyelim. Evet, yani güzel tasarlanmış bir ürün. Ben bunu şehir içinde kullanmak için satın aldım. Ee, yaklaşık günlük beş gidiş beş geliş on kilometrelik bir mesafe yapmayı düşünüyorum. Ee, bulunduğum yer Şanlıurfa olduğu için burayı bilenler bilirler. Çok fazla bayır, rampa yok. Dolayısıyla sıkıntısız bir sürüş yapacağımı düşünüyorum. Tabii bir sonraki videoda dostlar bunun hem bayır testini, yani rampada yokuş testini yapıyor olacağız. Hem de üzerinde bir kullanım geçmişim olacağı için size eksiklerini veya artıları varsa artılarını da paylaşıyor olacağım. Peki dostlar, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, esenle kalın.